Herkese selam dostlarım. Yeni bir Doge videosuyla daha sizlerleyim. Evet, videoda çok da iyi şeyler anlatmayacağım. Ee, yani anlatılacak bir şey yok zaten. Dünden beri arkadaşlar son yirmi dört saatte yüzde sekiz buçukluk bir düşüş var. İşin kötü tarafı da şu. Hacimde de arkadaşlar bir düşüş var. Hacmin düşük olması Dogecoin için çok büyük bir tehlike. Ee, bilmeyen kardeşlerim için söyleyeyim. Dogecoin Elon Musk'ın e, Twitter'ı almasıyla pumplandı. E, gerçi daha doğrusu e, Elon Musk bunu pumpladı. Bir tweet attı. E, Doge köpeğini attı. Ondan sonra da e, Dogecoin'de bir yükselme gerçekleşti. E, maalesef ki ondan sonra da böyle bir düşüş var. Şu anda yüzde yirmilik bir düşüş var. İşin kötü tarafı da şu arkadaşlar. Eğer ki Dogecoin'de hacim kaybı devam ederse e, düşüş de devam edecek maalesef ki. Bakın şöyle basit bir şey göstereyim size. Dün bu saatlerde sekiz milyar dolar olan hacim şu anda iki nokta sekiz milyar dolara kadar düşmüş. yüzde elliden fazla maalesef ki hacimdeki bu kayıp arkadaşlar. Dediğim gibi e, Dogecoin'de de maalesef gerilemeye sebep olacak. O yüzden e, Dogecoin elinde tutan kardeşlerim lütfen risk kontrolü yaparak e, yatırımlarınızı gerçekleştirmeniz lazım. Yoksa Dogecoin'in gidişatı hiç iyi durmuyor. Videoda söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil dostlarım. Dogecoin ile alakalı şunu söylemiştim dün size. E, çok büyük bir haber var. Dogecoin'den likit olanlar, yani kaldıraçta likit olanlar toplanıp Dogecoin'e e, satış operasyonu yapabilirler ve Dogecoin arkadaşlar yeniden sıfır nokta sıfır altı seviyelerine, çift sıfırlı seviyelere indirebilirler. Lütfen dikkatli olun. Bu haber dün dediğim gibi sizlere aktardıktan sonra yüzde sekiz buçukluk hatta yüzde dokuza yakın bir düşüş gerçekleşti ve hala da arkadaşlar maalesef düşüş gerçekleşiyor. Ben e, Dogecoin çıkmayacak, çıkmaması lazım diye asla bir kelime kullanmıyorum ama şunu özellikle şu cümleyi kur-, kuruyorum arkadaşlar. Dogecoin'de e, maalesef e, büyük zararlar olacak. E, Dogecoin'e yatırım yapan kardeşlerim maalesef üzülecek. Bana kızıyorsunuz. E, Dogecoin işte elli sent olursa ne yapacaksınız diye. Dogecoin elli sent olsun arkadaşlar. Ben bu kanalı kapatırım. O yüzden e, şu an Dogecoin'in elli sent olma ihtimali yüzde bir bile yok. E, nasıl bu U S T C'yi bir dolara sabitleyemeyecekleri gibi Dogecoin'i de elli sente asla getiremezler. Çünkü Dogecoin'i elli sente getirirlerse arkadaşlar piyasa değeri, kripto para piyasası değeri şöyle göstereyim, iki buçuk trilyon doların üstüne çıkması lazım. Kripto para piyasası iki buçuk trilyon dolar olmadığı sürece imkansız arkadaşlar. Dogecoin elli sent olmaz. Gördüğünüz gibi şu anda bir trilyon otuz milyar dolar e, piyasa değeri var kripto para piyasasının ve hacimde seksen dört milyar dolar. Dün yüz kırk milyar dolarlara kadar hacimler çıkmıştı. Şu anda da yüzde kırklık hacimde de bir düşüş var. Dogecoin'in hacmin düşüşü de, düşmesi de çok tehlikeli, bilginiz olsun. Arkadaşlar Biliyorsunuz ki dünyanın bir numarası Binance e, ve benim aracılığımla çok güzel bir kampanya gerçekleştirdi. Bu bir reklam değil. E, onu size anlatayım. Çok kısa tutacağım. Dostlarım, benim referansımla Binance'e kaydınızı oluşturdunuz. Hesabınızı onayladıktan sonra on dolar bir kriptoya da nakit yatırdığınızda bununla da al sat işlemi gerçekleştirirseniz yüz dolarlık bir geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha basit anlatayım. Referansımla Binance'e kaydınızı oluşturdunuz. on dolar nakit ya da kripto yatırdıktan sonra bu on dolarla da al sat işlemini gerçekleştirirseniz yüz dolarlık bir geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak dostlarım. iki bin liraya yakın öğrenci kardeşlerim, abilerim, ablalarım, ihtiyacınız varsa bu yüz dolar geri ödeme kuponunu alabilirsiniz. İnanılmaz güzel bir kampanya. Lütfen kaçırmayın derim. Arkadaşlar ayrıca şu da çok önemli. on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon. Sizden haraç kesilen bu komisyonlardan da kurtuluyorsunuz. E, referansındaki çok yüksek avantajlardan faydalanmış oluyorsunuz bu şekilde. Eğer daha önceden bir Binance üyeliğiniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına da referansımla kayıt olarak arkadaşlar on dolara yüz dolarlık bir geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Bu videonun açıklama kısmında Binance referans linkim olacak. Yorumlar kısmında da başa tutturacağım referans linkimi. Almak isteyen kardeşlerim alabilir. yüz dolar inanılmaz güzel bir kampanya. on dolarlık bir işlem yapıp yüz dolarlık bir geri ödeme kuponu alacaksınız. İnanılmaz yüksek, inanılmaz tatlı, inanılmaz güzel bir kampanya. Almak isteyen kardeşlerim için dediğim gibi Binance referans linki bu videonun açıklama kısmında olacak. Şimdi Dogecoin'deki uyarılarımıza hala devam edelim. Arkadaşlar ilk günden beri Dogecoin ile alakalı sizlere uyarıyorum. Bir manipülasyon coin'i, bir kişinin yükseltmesiyle bir kişinin düşürmesiyle bir coin olamaz ve Doge şu anda maalesef e, bu seviyede, bu, bu rallide, bu yolda gidiyor. E, millet diyor ki Elon Musk işte e, dünyanın bir numarası, bir numaralı zengini, bu adama hiçbir şey olmaz. Arkadaşlar adam dünyanın bir numarası nasıl oldu? İşte böyle bu şekilde manipülasyon yaparak, insanları kandırarak maalesef ki e, cebinizdeki paraları çalmaya devam ediyor. Dostlarım her zaman yanınızdayım. Dogecoin yatırımcıları için söylüyorum. Ee, umarım zararlarınızı kat kat çıkarırsınız. Ben sizin yanınızdayım. Elimden geldiğince sizlere doğru bilgileri doğru şekilde aktarmaya çalışıyorum. Ee, lütfen benden desteklerinizi esirgemeyin. İzlediğiniz videoyu beğenip kanalıma abone olmadan çıkmayın. Ee, dostlarım inşallah Allah izin verirse sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.